Kalbinin istikameti, kalbin, kalbin istikameti alametindendir. Ehl-i şeriatın zahirde, halka muamelesinde bu sıfatların birisinden kendisinde eser bulunmayacağı gibi ehli tarikatin batınında hakkıyla olan hakkıyla olan muamelesine dahi bulunmamak, yani sıdkı ve ihlasta ve istikamette doğrulukta kalbi ve kalıbı, cemiyeti ve tenhalığı bir olup, gönül hazinesinin kapısında durup, hakkın gençhanesine, hakkın hazinesine, haktan gayri girmeye, Allah'tan gayrisini koymaya, yol vermeye, zira abdin kalbi hakkın hazinesidir. Kulun kalbi Allah'ın hazinesidir. İnsan hazinedardır. İnsan hazine, hazine bekçisidir. Hakkı fikirden gayri fikre uğrasa haramidir. Allah'tan başkasını düşünse hırsızdır, eşkıyadır, haramidir. Ters ihmal edip hakkın hazinesini haramilere, hırsızlara garat ettirirse, hırsızlara çaldırırsa halı müşkil olur. Zira emanete hain olur. Nitekim Hak Teala Kur'an'da اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ buyurur. Ehli tarikat kısmında havatir, ehli hatirden zahiren ceryan eden ef'al ve akval gibidir. Ehli tarikat kısımda ehli tarikat kısımda havatir, hatıralar kalpte. Ehli hatırdan ilada sual etmez. Bir defa gelirse sual etmez. Lakin ikinci defa abid defa def'ay ulada sual etmez. Abid def etmeyip hak, hak şükrüne, hak fikrine, hak fikrine tebdil etmezse, musir olursa sual olunur. İlk defa kalbine havatir gelirse Allah sormaz. Ama tekrar tekrar devam ederse mesul olur. Allah sorar. Allah'tan gayri hatırına geldiği için. Sual olunur buyurmuşlar. Hususiyle namazda, hususiyle namazda, iftitah tekbirinde İyyâke nâbudu ve iyyâke nesta'in derken ve nefi ispat ederken, yani la ilahe illallah derken bak, namazda iftitah tekbirinde, yani Allah'a durup da, huzura durup da Allah'ı hatırlayarak Allah'a Ekber demezse, Namaz, namazı, namazda iftitah tekbirine, ilk tekbirde Fatiha'nın İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in'de Allah'ı hatırlamazsa İyyâke na'budu ibadetim ya Rabbi sana mahsustur ve İyyâke nesta'in ya Rabbi senden yardım isterim diye bu arada Cenab-ı Hakk'ı hatırlamak, huzur ilahide bulunmak derken ve nefi ispat ve nefi ispat, yani la ilahe illallah derken la ilahe ilah yoktur, mabudun bir hak yoktur, illallah Allah'tan başka Allah yoktur dediği vakitte Allah'ı hatırlamak, huzurun olduğunu bilmek. Burada değiş etmezse derken nefi ispat ederken huzuru tam, huzuru tam bulunmak, tam huzurda bulunmak, huzurda olduğunu bilmek, huzuru tam bulunmak ve tövbesinde sabit olup, tövbe ettiğinde de sabit olup ve Hak ile olan vaadinde, Allah ile olan vaadinde ve ahdinde ve söz vermesinde hulfetmemek gibi ve bu azalar dahi emanetullah'tır. Bu azalar da Allah'ından emanettir. Ahdinde, sözünde bulunmak. Evet, ben ya Rabbi isyan etmeyeceğim, emin tutacağım. Mesela tarikat etti, söz verdi bize, Peygamber'e kadar ben bu dersi yirmi dört saatte bir defa çekeceğim dedi. Bunu sözünde devam etmek, sabit-i kadem yapmak lazım. Yapmazsa bir adam tövbe eder, sülûkünü terk eder, deri yüz arkasına döner. Öyle tarikat alıp da, soruyu atıp da, bir gün çek, beş gün çekme falan filan bu olmaz. İbadeti yapmak lazım. Evet. Ve bu azalar da emanetullah'tır. Ve hem insanın didebanıdır. İnsanı gözler. Hem insanın didebanıdır. Yani zahir zahirin, batın batının gözcüdür. Zahir, zahirin gözcüsüdür. Zahiri gözler. Batın da batını gözler. Gözcüsüdür. Daima gözler, gözcüsü. Bu vücut cemi aza ve havas ve kuvasıyla her an ve zaman insanı gözetici. Bu vücut cemi aza ve havas ve kuvasıyla her an ve zaman insanı gözetici ve idaresine muhalif etmeyip hizmet edici ve her ne iş işlerse yarın ruz-ı cezada sual olundukta doğruca haber vericidir.
Ne yaparsan? Gözün neye baktı? Ya Rabbi benimle harama baktı. Kulağı efendim gıybet dinledi. Eli harama uğradı. Ayağı kötü yola gitti. Kalbinden, zahirin, batın azalarından her ne ki Allah'ın rızasına muhalif olsa bunlar yani hepsi söyleyecek. Hep elin, ayakların, parmakların söyleyecek. Elinden haram tuttu, ayağıyla fena yola gitti. Lisanından kötü söyledi, kulağıyla gıybet dinledi, gözüne harama baktı. Göz hep diye böyle haber verecek. Hepsi haber. Bunların hepsi senin üzerinde gözcü, gözcü, rakip yani görüyor. Hep yarın bunlar hepsi Allah'a huzur kıyamette, mahşerde şahitlik edecek, haber verecekler. Siz belliyorsunuz ki boşuna halkılındık, böyle hayvan gibi ye içek yatak, yarın bu yaptıklarımız hep kesemize kalacak. Yok yok, öyle bildiğiniz değil. Allah inceden incene soracak, iyi kötü amellerin hiçbiri boşa gitmiyor. Bakın sağınıza solunuza melekler var, kiramen katip melekleri de yazıyor. Sağdaki sevabını yazıyor, soldaki şerini yazıyor. Peki neyse, şu satırı okuyalım, namazımızı kılalım. Bu vücut, cemi aza ve havas ve kuvasıyla her an ve zaman insanı gözetici ve idaresine muhalif etmeyip idaresine muhalif et, yapmıyor. Neresin onu yapıyor. Camiye giden camiye gidiyorsun. Kiliseye giden kiliseye, zikre giden camiye giden camiye. Muhalefet etmeyen, hizmet edici ve her ne iş işlerse yarın ruz-ı cezada sual olundup doğruca haber vericidir. İnsan ise anlardan elim, ayağım, gözüm, kulağım, burnum, yanağım, dilim, dodağım, budum, bacağım, cümle benim kendi vücudum değil hiçbir şeyi gizlemez. Hiçbir şeyi gizlemez. Benim elim, benim ayağım, benim gözüm, benim budum, benim şuram, benim buramdır. Her bir şeyler ha, gizlemez. Belki her bir şey anlar ile bile işler. Belki her şeyi anlarla bile işler. Halbuki anlar insanın casuslarıdır. İnsanın casusudur hepsi bunlar. Hafiyesidir. Gece gündüz seni gözlüyorlar. Senin haberin yok anlar. Eğer hayır, eğer insanın işledikleri ruz-ı cezada birer birer söyleyeceklerdir. Kiramen katibin meleklerini tasdik edeceklerdir. Cümlesi hakkın malumu iken, Allah cümlesini bilirken, saltanat-ı ilahiye olarak insanın kendi vücudu kendisine gözcü kodu, kodu ki, gözcü insan vücudunu Ee, olarak insanın kendi vücudu kendisine gözcü koydu ki bu alemde insan her ne iş işlerse vücut haber verir. Onun için iki melek katip koydu ki ekval ve efalını tahrir ile yaza. Yarın ruz-i cezada kiramen katib meleklerinin yazdıkları vücut ve azaların şehadetleri tatbik olundukta mutabık gele. Hep azaların da sözü kiramen katib meleklerinin yazdıkları hep birbirine uygun gele. Doğru, ikisi birbirine muvafık. Mutabık gele. Velhasıl insana layık olan bu emanat-ı ilahiye hüsnü riayet edip Allah'ın verdiği bu azaları hüsnü riayet, güzel riayet edip iyi yola, iyi fikre sevk edersiniz. Edip rıza anillah rızasını, yiyeceğini halalından vermektir. Ve uykusu yatağa yatıp rıza anillah uyumaktır. Yatağa yattığı vakitte da rızanı, bunun hüsnü riayet edip rıza anillah rızasını, yiyeceğini halalından vermektir. Ve uykusu yatağa yatıp rıza anillah uyumaktır. Allah rızası için uyumaktır. Ve kirlendikçe güzelce yıkayıp tırnaklarını kesmektir. Vücudunu temiz tutmak, yıkamak, vücut rahat etsin diye uyumak, bunlar e, emanettir. Allah'ın emanetine riayettir. Ve cemi azaları mahaleke lehine, cemi azaları elini, gözünü, avret yerini, gözün her tarafını Allah'ın razı olduğu yerlere sarf etmektir. Ve cemi azaları mahaleke lehine sarf edip, vakti geldikte pak tahir olarak sahibine teslim etmektir. Vakti gelip de, ecel gelip de e, gittiği vakitte tertemiz, lekesiz sahibine Allah'a teslim etmektir. Ki teslim etmek ki hain olmaya vesselam. Tasavvuftan vesaireden tasavvuftan vesaireden tasnif olunmuş olan ne kadar kütüp varsa elfaz-ı nukuşlar ibarettir. Tasavvuftan vesaireden tasnif edilen, yapılan, yazılan kitaplar, her şey olan ne kadar kütüp varsa, kitaplar varsa elfaz nukuşundan ibarettir. Lafız nakşinden ibarettir. Bunları tasnif eden zevat Allah ve Resulullah'a hizmet kastıyla mutlak olarak yazmışlar, şöyle meydana koymuşlardır. Her tarafa yüzü vardır. Her tarafa o yazılan kitabın her tarafa yüzü vardır.
Zahirde bunun temsili sahipsiz, çıplak bir köle gibidir. Bunun temsili zahirde çıplak bir köle, hizmetçi gibidir. Her kimin yedine geçerse kendi elbisesini giydirir. Yani asker eline geçer ise asker elbisesi, katip eline geçerse katip elbisesi, esnaf eline esnaf eline geçerse esnaf elbisesi, hoca eline geçerse hoca elbisesi giydirir. Asla köle muhalefet etmez. Levn ma levn ena gibidir. Asla köle muhalefet etmez. İsyan etmez, ona muhalif olmaz. Levn ma levn ena gibidir. Kitap dahi muttaki kimse eline geçerse takva elbisesi, abid elbisine geçerse abid elbisesi giydirir. Lakin marifet odur ki bugünkü günde şu saatte Allah hangi elbiseden razıysa anı bilip o elbiseyi giydirmektir. Allah'ın razı olduğu elbise giydirmektir. Mevsimini bilmek dahi lazımdır. Salih burası. Niyazi Efendi öyle otur şöyle. Şöyle. Şöyle, şöyle boş yer yok yer gel otur. Öyle otur. Merhaba. Asla köle muhalefet etmez. Yeni gelenlere merhaba. Oturun. Oturun oraya bir yere oturun. Oraya bir yere oturun. Otur. Oturun evladım, oturun bir yere. Tarih biraz. Oturun, oturun. Oturun, selam verin, oturun. Evet, asla köle muhalefet etmez. Levn ma levn, ena gibidir. Kitap dahi müttaki eline geçerse takva elbisesi, abid elbisesine geçerse abid elbisesi giydirir. Lakin marifet odur ki bugünkü günde ve şu saatte Allah hangi elbiseden razıysa anı bilip o elbiseyi giydirmektir. Mevsini bilmek dahi lazımdır. Zira Temmuz'da elma kürkün, zemheride şalı cübbenin mevsimi değildir. Allah cümlemize bu irfanı ihsan buyursun, amin. Ve bu kitaplar hakikatte sağılır, süt verir koyun ve inek gibidir. Yani bu kitap yazılan evliyanın, enbiyanın yazdığı kitaplar efendim hakikatten sağılır, süt verir koyun ve inek gibidir. Ve içinde olan kelamlar, içinde olan kelamlar da meme gibidir. Sütü on sekiz bin alemin fahrından gelir.
Onun sütü Hazreti Resulullah Efendimizin deryasından gelir. on sekiz bin alemin fahrından gelir. Ve kitap sahiplerinin ruhaniyetleri başucundadır. O kitabı yazanlar ruhaniyetinin başucundadır. Eğer kitabı açan kendi kuzusu ve yavrusu ve kendi cinsi ise memeyi anın ağzına sokuverir. O dahi istediği kadar sütünü emer ve karnını doyurur, çekilir. Beri tarafta yatar, zevkine bakar. Nesine, nesi, ne, zevkine bakar. Ne sesi çıkar, ne sedası. Öyle, öyle ya, sütü emdi, karnı doydu, artık nesine lazım ki sesini çıkarır. Eğer kitabı, kitabı açan kendi kuzusu, kitabı açan kendi kuzusu ve cinsi değil ise ona süt vermez. İsterse gece gündüz tasavvuf kelamı mütalaa etsin. Yine karnı açtır. Mesela bir karnı aç adam bütün gün kitap, baklava, börek okumuş olsa, envaının ilmini bilmiş olsa, yemedikçe asla açlığına bir fayda etmediği gibi bu adama dahi kendi kitapların mütalaasından bir fayda hasıl olmaz. Meğer mucebiyle amele muvaffak ola veyahut mürşid-i kamile vasıl olup, mürşid-i kamile, kamil bir mürşide vasıl olup, anın nutku şerifini icra etmiş ola. O ne demişse, ne emrediyse onu tuta, nutk etmiş ola. Mürşid-i kamile vasıl olmayıp, mürşid-i kamile ulaşmayıp, kitaplarını okuyup mucebiyle amel etmeyip, yalnız ağız kafkaflığıyla kendisini ehli tasavvufa taklit edenin zahirde misali şol nisa gibidir ki, kadın gibidir ki, kendini zahiren zükûre benzetmiş, kendisini zahire erkek suretine sokmuş olup asla bir kimse zükûrdan fark edememiş olsa yine o nisa nefsi emirde kendisinin nisa olduğunu bilir. Ne kadar kendini erkeğe benzetse yine kadındır. Kendi kadınlığını bilir. Ve sual olundukta eğer doğruyu söylerse ben nisayımdır, ben kadınımdır der. Her ne kadar erkek suretine girmişse de ben kadınımdır, ben erkek değilim der. Eğer saklarsa yarın ruz cezada nisanlığı meydana çıktıkta. Yani kendini evliya gösteriyor. Tasavvuflardan, halbuki kendisi değil. Halbuki kendisi kadındır, kendini erkek suretine sokmuş. Efendim, ben kadınım dese, doğruyu söylese, neyse söylemezse yarın ruz cezada mesul olur.
Eğer doğru söylerse ben nisayımdır. Eğer saklarsa yarın ruh cezada nisalığı meydana çıktıkta cümlenin malumu olur. Ehli mahşerin, enbiya, evliya, oradaki bunların hepsi malum olur. Velhasıl nisa olan teklid ile zükür olmadığı gibi, velhasıl nisa olan, kadın olan tekli kendini erkek gibi yapmakla zükür erkek olmadığı gibi, zükürlük halına dair söylediği ve yazdığı kelamı dahi hakikati anlayamaz. Yine o kelamı hakikati zükür olanlar bilirler ki, erkek olanlar zükür olanlar bilirler ki zükür kelamıdır. Erkek kelamıdır, evliya kelamıdır. Anlarlar da derler ki vaktiyle bu zat dahi bizim gibi beraber imiş. Bayram namazına geceden bir saat evvel kalkar da şu veçile hazırlanır imiş derler. Cenab-ı Hak takririmizi tahkik eyle, amin. Şu sayfayı bitireyim. Vücudüke zembün la yukasu aleyhi zembün ahar. Bu zemb, zemb-i vücut dedikleri şeyin zahirde misalı şuna benzer ki bir mahallede sülahadan bir zata mahallemizde böyle bir zat bulunsun diye hop mevkide meccanen vasi bir ev yeri verip a verip a ebniyesi mesarifi içindeki muavenet etseler o zat dahi düz çimenlik üzerinde gayet âlâ musanna ve müzeyyen müceddeden sekiz odalı bir sekiz odalı bir ev bina ettirip içini ve dışını zümrüt gibi yeşil boya boyatıp Kur'an-ı Kerim'i, tefsir-i şerifi ve ahadis-i nebeviyeyi ve cemi kütüb-ü mutebereyi hüsnü hat olarak bu evin içine ve dışına altın kalem ile yazdırıp cemi kütüp için bir kitaphane-i mahsusa yaptırıp içine vaz eylese şöyle ki görenler bunu vasfında aciz olup eşidenler de hayran olsalar ve bu evin derun ve birununu içini ziyaret ve seyri temaşa için uzaktan ve yakından esnaf, halk sınıf sınıf gelip cem olup içerisine girip begenseler ve bundan âlâ eglenecek mahal olmaz diye bu zata türlü türlü menfaatler gösterip isticarına, icarına talip olsalar, bu zat dahi onlara aldanıp evin her odasını bunlara kiraya verse, evin her bir tarafı ecnas-ı muhtelifeyle dolup, her birisi bir tarafa yerleşseler, bir de bu zat baksa ki zarardan başka bunların bir akçalık menfaati olmadıktan sonra evden çıkarması dahi mümkün olmayıp, kendi nefsi ve içinde aram ve istirahatı için zahmetler çekip de bina ve tezyin eden beçare adam, evden bir akçalık menfaat görmediğinden ve içinde olanları çıkaramadığından başka kendisi bir sığacak kadar bir yataklık yer dahi bulmayıp dışarıda kalsa ve artık her bir odada türlü türlü millet envai hebaset edip gürültüden, hırıltıdan konu komşu taciz olup rahatları selb olsa, buna deseler ki yahu vakıa senin mahallemizde bir ev sahibi olmaklığını murad ettik. Mahallece bu arsayı verdik ve ebniyesi levazımatı için alınacak eşyayı aldık ve mesarif yevmiyesini verdik. Sen de fil hakike malumatlı zat imişsin, malumatlı zat imişsin. Kendi tabiatın ve muradın üzere resimli güzel bina kurup yaptırdın ve derun ve birununa enva-ı ulumu yazdırdın ve türlü türlü senayi ve nakışlar tezyin eyledin. Velhasıl bu kadar zahmet çektin, tamam binayı tekmil eyledin, İçinde oturup da rahat ve huzur ve neşr-i ulum edecekken vakit bir alay ipten, kazıktan kurtulmuş pranga kaçkını ecnas-ı muhtelifeyi getirip evin içine doldurdun ve kendin açıkta kaldın. Ne olmuş oldu? Bir akça menfaatin olmadığından başka mahallecek bizim de hab rahatımızın selb olmaklığına sebep olmuş oldun. Bizim muradımız ancak senin kendi huzur ve rahatın ve içinde oturup halka vaaz ve nasihatın, hakka taat ve ibadetin idi. Denildikte bu zat dahi dese ki benim muradım dahi bu idi ve bunlar da bana böyle dediler de girdiler. Yani taat ve ibadetinize her bir türlü huzura, rahatınıza muin oluruz, yardımcı oluruz. Sana hizmet ederiz. Tek sen şu evine bizi icar ile al. Senin hanenin müsteciri olalım. Neydi okumayacaktım, buraya yarıntı kalmasın. Niye okuyorum? Bakın sonu nereye bağlayacak.
Sen şu evine bizi icar ile al, senin hanenin müsteciri olalım ve hem sana hizmet edelim dediler. Dedikte o vakit bu zata cevap olarak, eğer sen bunlara ben hane sahibi değilim, ben bu mahallede bir fakir, garip kimseyim. Vaka bu ev benim zira tasarrufumdadır ama müstakillen benim mülküm değildir. Mahalleli sevabına yapmışlardır. Ben kulum, kula hadim gerekmez. Kullukta ve taat ve ibadette dahi mü'in ve nasırım ancak Allah'tır. Her hususta Allah'a sığınırım diye mülki malikine teslim etmiş olaydın, bu belaya düçar olmazdın. Hoş indi ya bunun da çaresi bulunur inşallah Teala. Lakin sen bize teslim olmalısın derler. Çünkü bu ev, bu ev burada oldukça bunların buradan def olacağı yok. Eğer bizi dinler ve bunlar buradan def olsun dersen, kardeş gel sen bu evden ve bu eve sarf eylediğin emekten geç. Eğer sen dediğimiz gibi eder, bunlardan kurtulur, evin mülküne mutasarrıf olursun. Bunun iki türlü yolu vardır. Ya dört etraftan ateşleyip yakmalı bu evi vardır. Ya dört tarafından ateşleyip yakmalı veyahut cümlemiz bir olup ellerimize birer balta ve birer kazma alıp akşam ve sabah hücum edip birer ikişer tahta koparmayla bir gün temelden göçürüp başlarına yıkmalı deseler, eğer o kimse insaf eder ve teslim olur ise o hane ya yakılır veya yıkılır. Hasılı kelamı içinde mevcut bulunan eşhası bednam, fena şahıslar dahi bir tabi sürülür, çıkarılır ve pak tahir olarak arsanın mülkü buna teslim olunur. Yok eğer o kimse ben bu eve bu kadar emek verdim, zahmet çektim, bu kadar mal sarf ettim, ne yıktıra, yıktırabilirim ve ne yaktırabilirim, kıyamam derse, kıyamazsan başıcan Irak dur girme meydana, başıcan Irak dur girme meydana, bu meydana niçe başlar kesilir hiç sorar olmaz. Ve vasınca ne o hanenin içinde olanları çıkar, çıkarabilir ve ne de o haneye mutasarrıf olup içine girebilir. Ve ne de o hanede fıskı fücur eksik olur. Sanki içinde olan eşkıyayı bedcuya için bir darun nedve yaptırmış olur eşkıyalara. İç yüzünden haberi olmayıp, iç yüzünden haberi olmayıp taşradan görenler, iç yüzünden haberi olmayıp Ha. İç yüzünden haberi olmayıp, ta, olmayıp da taşradan görenler filan zatın ne güzel hanesi var diye met ve sena ederler. Halbuki beçare adamın evi kendinin değil, kendinin değil oldu. Salepçik güdümü gibi içerisinde ateş yanıyor. Ama dışarıdan kimsenin haberi olmayıp yalnız ağzından yalnız ağzından akan bala nazır oldukları gibi sen de bir iş bu mahalle te, alemde, iş bu mahalle alemde ihsan olunan arsayı bedeninde, bu bedenin arsasında iane-i ilahiye ve tevfik-i Rabbaniye ile bedileyip küçük yaşından beri kırk yıl, elli yıl, altmış yılda çalışıp, çabalayıp, kesip ve tahsil eylediğin ilimler, ilimler ve ameller ve hünerler ve marifetler.